Kaçan kurbanlıklar, peşlerinden koşan vatandaşlar, acemi kasaplar. Her bayramda olduğu gibi bu bayramda klasikler değişmedi. Bayram sabahı tatlı bir telaşla başladı. Namaz için camiler doldu taştı. Milyonlarca inanan birlikte saf tuttu. Bayramlaşma sonrasında sıra kurban kesimine geldi. Ama bazıları için bu pek de kolay olmadı. Kurbanı elinden kaçıranlar kesim öncesinde uzun bir maraton yapmak zorunda kaldı.
Yaklaşık dört kilometre koştum. Vallahi hayvan bu, hayvanın şeyi olmaz yani. Kafasının estiği yere gitti. Biz de takip ettik.
Kimi kaçak kurbanı kendi başına yakaladı, kimi de belediye ekiplerinden, boğa timlerinden yardım istedi. Ekipler antrenmanlıydı. Kurbanlıkları yakalamak için iğne kullanıldı. Bazı boğalarda uyuşturucu etkisini çok geç gösterdi. Kurbanlıklar bazen savunmaya geçti. Ve Kurban Bayramı'nın vazgeçilmezi acemi kasaplar. Onlar da iş başındaydı.
Vallahi işte kuzu keserken bıçak bir anda parmağımızı aldı işte ya.
Abi geçmiş olsun. Nasıl oldu abi?
Elimi kestim ya.
İlk defa mı kesiyorsunuz kurban abi?
Yok. Devamlı kesiyorum.
Ya acemi kasap değilsiniz ama.
Yok.
Kurbanlıklarını kendileri kesmek isteyen pek çok vatandaş kendini yaraladı. Yüzlerce acemi kasap hastanelere akın etti.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Kurban mı
Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasıl oldu abi?
Dalgınlık bir anda gitti.
Kimi elini, kimi bacağını kesmişti. Kimi de büyükbaş kurbanlıkların darbesiyle yaralandı.
Boğanın boynuzu <laughs> yaraladı.
Ayağından mı?
Ayağında.
Hatta aralarında yüzünden yaralananlar bile vardı.
Nasıl oldu abi?
Sen bunları.
Günün en acı haberi ise Kayseri'den geldi. altmış iki yaşındaki Habib Bostan, kurban keserken hayvanın çırpınması sırasında dengesini kaybedip beton zemine düştü. Yerde hareketsiz kalan Bostan hastaneye kaldırıldı. Hastaneye götürülürken duran kalbi yeniden çalıştırılan Habib Bostan, acil servisteki tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. Bostan'ın kalp krizi geçirdiği açıklandı.